Buradan da aileme kocaman selamları veriyorum. Ve böyle güzel bir gülücük atıyorum herkese.
Kırgızistan'dan Saida bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor. Moğolistanlı arkadaşımız Sultan Şerif'in filmini izliyoruz.
Bugün çok yoruldum ya. Uf, çok acıktım ya. Yemek yapamıyorum. Ne yapayım ya? Ha evet, bir fikir buldum ya. Tamam, yapalım. Bugün sürpriz yemek yapalım ya. Bakalım ne varmış. Evet, bugün sürpriz yemek yapacağım. Arkadaşlarımı şaşırtacağım. Aslında çok zor bir şey yokmuş ya. Neden daha önce öğrenmedim bilmiyorum ya. Çok sevdim bu işi. Yeteneğimi buldum ya. Artık aşçı olacağım. Yemek de pişiyor. Fırını da yağlayalım. İşte tamam. Mükemmel olacak ya bence. Etler de hazır oluyor. Salatamızı yapalım. Bundan sonra her zaman kendim yemeğini yiyeceğim ya. Tamam, pilav da pişmiş. Ne güzel kokuyor ya. Evet, şimdi karnıyarımız hazır oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel, mükemmel. Ne güzel kokuyor be bunlar. Tamam, yemekler de güzel oldu. Arkadaşlarımı arayayım. Evet anneciğim. Türkiye'ye ilk geldiğimde yemek yapmayı hiç bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Türk yemekleri çok güzel, çok lezzetli. Çok seviyoruz. Size inşallah gelince de size de yaparım. Hadi afiyet olsun anneciğim.
Moğolistan'dan Sultan Şerif bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor. Kırgızistanlı arkadaşımız Svetlana'nın filmini izliyoruz.
Merhabalar. Türk halkları ne kadar misafirperver olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün de bir hanımefendinin evine misafiriz. Misafir olarak çağrıldık. Yücel teyzenin yaptığı yemekleri birbirinden lezzetlidir. Bakalım bize ne hazırlayacak, ne öğretecek.
Aa, merhaba Svetacığım, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Gel Svetacığım, gel mutfağa geçelim.
Oo.
Yemek yapacağız şimdi. Çeşitli dolmalar yapacağız. Pirinci de yıkıyoruz güzelce.
Ne kadar pirinç koyacağız bu miktar olarak?
Pirinç neredeyse kıyma kadar yani konuluyor içine.
Böyle içine et dolduracağız, kapatacağız.
Beni yemek programına çağırırlarmış. <laughs> Buraları çıkartırlar. Ben içini yoğuracağım. Çok az da su koyuyorum buna yumuşak olsun diye. Hadi sen de biberlerinden başla doldurmaya. İçine yalnız çok çok sıkı sıkı doldurmuyorsun.
Dolmalarımız hazır. İçine domates suyu koyduk. Biraz sulansın. Ocağa koyuyoruz. Yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel. Mis mis. Tarifinizi artık biliyorsunuz. Evde de yapabilirsiniz. Hiç korkmayın. <clears throat> Çok güzel, çok lezzetli oldu. Bana afiyet olsun. Size de iyi günler. Hoşça kal. Görüşürüz.
Kırgızistan'dan Svetlana bu filmiyle jürimizden 12 puan alıyor. Özbekistanlı arkadaşımız Tahir'in filmini izliyoruz.
Merhaba.
Seni görmedik abi buralarda.
Biz sabahtan beri kar oynuyoruz Kanada. İyilik, sağlık senden sormalıyım. Sınavlar iyi geçti mi?
Sınavlar bitti.
Bitti mi? Ay maşallah, maşallah.
Sınavlar da bitti.
Sınav, son sınav da bitti.
Son sınavlar bitti. Tatillere girdik, ne yapalım?
Aha.
Kartopu oynadık, bir yumurta aldık. İşte bir şeyler yiyelim, menemeni falan yapalım dedik. Senden bir hayır yok zaten. Bir Özbek pilavı yapacağım diye bir türlü yapmadım.
Sen ne zaman Özbek pilavı dedin, ben yapmadım ya.
Beraber gidelim, ne yapacağız?
Gidelim o zaman.
Pilav yapacağız değil mi? Ne pilavı?
Evet pilav.
Bir de.
Özbek pilavı, Özbek pilavı zaten.
Değil mi?
Türk pilavı yapmayacağım.
Çok güzel.
Evet sayın seyirciler. Biz önce yağı attık. Yağdan sonra biz eti attık. Kırmızı eti attık. Ondan sonra soğanı attık. Kesilmiş soğan. Ondan sonra bu iyice pişecek. Pilavımız yemeğe hazır şimdi. Bakalım nasıl olmuş. Evet sayın seyirciler, bu haftaki yarışmamızın sonuna geldik. Bu haftaki yarışmamızın konusu yemek kültürü tanıtmasıydı. Yine gelecek hafta sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Özbekistan'dan Tahir bu filmiyle jürimizden 9 puan alıyor. Kazakistanlı arkadaşımız Yerkebulan'ın filmini izliyoruz.
Bonjour. Anne ben Türkiye programına hoş geldiniz. Ben size şu an beşparmak yapacağım. Bu bizim Kazak milli yemeğimiz. Şu kaza. Pazı. Yani at etini yapılan mesela salam diyebiliriz. Çok özür dileriz. Bizim maalesef gazımız bitti. Hamur maalesef pişirmeyeceğiz çünkü gazımız bitti. Ama başka bir yol bulduk. Bize hazır makarna var. Şimdi elektrik çaydanlığını doldurduk suyla.
Bizim makarnamız hazır. İşte gördünüz mü? 2 dakikada hazır oldu. Anne ben Türkiye'deyim. Beş parmak yiyorum. Görüşürüz.
Kazakistan'dan Yerkebulan bu filmiyle jürimizden 7 puan alıyor. Kazakistanlı arkadaşımız Jambıl'ın filmini izliyoruz.
Baba, bize annem çağırıyor.
Annen mi? Niçin?
Yemek.
Yemek mi yiyeceğiz?
Hayır, yemek yapacaksınız.
Yemek mi yapacağız?
Evet.
Ben mi yemek yapacağım?
Evet. Anne ikiniz.
Allah Allah. Ya yapamam ben, kendisi yapsın ya. Tamam neyse. Ben gideyim yardım edeyim. Bugün programımızın bence en tatlı ve en zevkli aşamasına geldik. Yani yemek kültürü bölümü. Bugün size hanımımızla birlikte Kazak milletine has mantı yemeğini yapacağız. Şimdi hamur açma işine geldik.
İnce olması lazım. Çok ince, yani yufka gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi de mantıyı kapatma işine geldik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi delikli tencerelere bütün mantıları yerleştirdikten sonra bu şekilde hafif ateşte 45 dakika boyunca bekletilecek. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. İşte üzerinde de soslu bir mantı. Bu şekilde herkese servis edilebilir. Afiyet olsun.
Kazakistan'dan Jambıl bu filmiyle jürimizden 8 puan alıyor. Anne Ben Türkiye'deyim'de birincilik koltuğuna oturan isim Sultan Şerif Saypolda. Her biri birbirinden yetenekli olan 15 yarışmacımızın anlatmak istediği daha çok şey var. Haftaya buluşalım ve Türkiye'yi onların gözünden izleyelim. Anne Ben Türkiye'deyim. Bitti.